Her iki ülkenin de terör örgütlerine karşı açık net bir tavrı söz konusu değil. Ha, pazartesi günü Türkiye'ye geleceklermiş. Ya bizi ikna etmeye mi gelecekler? Kusura bakmasınlar. Yorulmasınlar. Her şeyden önce Türkiye'ye yaptırım uygulayanların bu süreç içerisinde bir güvenlik örgütü olan NATO'ya girmelerine biz evet demeyiz. Teslim etmeleri gereken bazı teröristlerle ilgili teslim etmeyeceklerine dair açıklamaları var. Biz şuna inanırız. Bir delikten iki kez Müslüman sokulmaz. İsveç terör örgütlerinin zaten kuluçka merkezi. Biz bunların neyine güveneceğiz?